Arkadaşlar. Herkese gördüm döner efsanesi falan oynuyorlar falan. Biz de yani çaktırmadan oynayalım.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer.
Güzelmiş.
Bu oyun seni bekler döner.
Güzel. Güzel. Hepsini dinleyemeyiz. Bizim kayıt sınırımız var. Başlayalım. Oyunun tuşlarını biliyorum. Evet. İlk günümüz. <clears throat> Yani.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
<clears throat>
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Devam edelim.
İyi eğlenceler.
İyi eğlenceler de sana da iyi eğlenceler. Ulan nereye kadar böyle keseceğiz bunu ya? Patatesler gel. Bir tane daha patates. Bir yandan onu bir yandan bunu yapalım. Tamamdır. Lan uyuma lan. Ver lan bize turşumuzu. Ne lan bu sos mu acaba? Bir tane sandviç yaptır. Oo. Yapsın babasıyla. Şimdi ne yapayım? Evet. Ver patateslere. Abi sana bir tane vereyim mi? Sen yiyorsun çünkü böyle şey. Şimdi. Şimdi gel la yolu. Uza. Hemen diğer döneri de yapalım. Ver lan paraları. Şu boynu hırsız alabiliyorum ya. Sar. Sıradaki müşteri. Sıradaki müşteri için yapılıyor. Her zaman hazırda dönerlerimiz vardır. Bunu asla unutmayın. Buyurun devam edin. Bir tane döner hazırda var. Eğer süre biteceği zaman da bizim abiye veririz şu soldaki. Uyuyor ya şu an. Ver lan paraları. Heh. Bir de boyunda direnci varmış. Daha yapabiliyor muyuz usta? Yaptım da. Ben satmamız lazım. Al uza uza. Ver parayı uza. Uza. Bir tane de bizim reise verelim. Kendi lezzetimizi görsün yani. Ver lan. Ha. Dayı al uza hadi ya.
Ver paraları ver. Şimdi devam edelim. Abi sen de bize ver hemen şu eşyalarımızı.
Sorun değil.
Çok güzel. Şimdi. Al döner uza dayıcım. Ver paraları uza hadi. Bitmesine 42 dakikamız yok, 42 dakika diyorum, 42 saniye kalmış bile. Lan sonsuza kadar gidiyor mu lan bu? Neyse. Abi döner hemen hazır oluyor abim. Hadi uza buradan. Bu işin ustasıyız. Daha kendimi geliştirmedim bu oyunda. Çünkü ilk günüm. O teyze. Hoş geldin teyze. Al teyzem uza. Hiç beklemiyorum. Ver. Ver şunları ver. Ver. Al bitiriyoruz bitiriyoruz. Bitiriyoruz bitiriyoruz. Bitiriyoruz şimdi. Biri gelmeyecek mi son dakika bir satış yapalım. Gelmiyorsa bir tane şu abi. Video burada biter. Ay video burada biter. Oyun burada biter. Evet, 49 TL.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
Nasıl
La journée est
İyi bari. Yana girelim. Bir dakika.
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
4600 bu ne oldu ki?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adımda.
Bu ikinci.
Çalışanınızı eğit. Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. Serinletici portakal suyu. Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin.
Bunu alabilirim bak aslında. Evet, bir yandan patates, bir yandan dönerlerimiz başlıyor mesela. Bir tane daha kesemiyor muyuz ya?
Tabii ki.
Gelin bakalım. Hepiniz gelin. Sırayla. Şimdi. Ya dur lan, boş şey yapma dur. Sar. Hemen geliyor hemen. Siparişler hemen geliyor. Siparişler hemen geliyor. Oo. Abi. Bir dakika. Neren?
Devam edelim. Lan lan ver lan. Ver paraları ver. 200 lira daha şimdiden oldu bile. Bir tane dayı geldi, hemen öyle de ya. Lan. Patates mi bitti? Hemen patatesler gelsin. Evet, şu an kardeşim geldi yanıma. Şu an kardeşim geldi. Ama ses çıkarmayacak şu anda. Yani ses çıkaramaz. Yani aslında hep yanındaydı da konuşmuyordu. Yani arada sırada öksürük sesi falan geliyordu ya. İşte ondan geliyordu bu ses. Evet, hala da öksürüyor. Hasta. Ya bu ne? Az bir tane ses çıkardı şu an. Hatta ilk UCS bölümünde şey vardı, kendisi vardı. Devam ediyorum. Bu arada bazen konuşmayabilirim, oyuna odaklanıyorum. Oho lan oğlum çocuğum bak sen de ha? Sen yok mu? Abo. Abo. Abi yarım turşulu. Bence bol güzel yani. Yarım turşulu olur bence. Abicim. Sar. Lan dur lan. Panik oldum. Dur dayı, şu patatesleri kesmemiz lazım. Döner. Oho pişene kadar. İşte paraları topluyorum ben. Bunu böyle mi satsak? Ne yapsak? Bunu böyle sat. Aha. Allah şöyle satayım ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yani daha para alıyoruz değil mi? Ver patatesleri. Sar. Ya veremedim ya. 163 lira topladık ama. Devam edelim.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir?
45 lira da burada topladık.
Mesela Ayşe bakkaldan 330 mililitre Coca-Cola alıyor.
Ya ay Ayşe'nin.
Mehmet de 2,5
Evet, devam edelim. Şimdi kardeşimin yanından gittim. Bu arada ben yani videoyu kestim, reklam çıktı diye kestim yani.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli. Küçük bir cihaz patates kızart pat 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 patates pat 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 patates kızart.
Yok da.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin. Sinirlerini yatıştırır. Bir müşteri sinirlendiğinde menüye yeni bir malzemeleri ekmeğe daha hızlı ek.
O neymiş ya, güzelmiş ya. Tamam, ne alacağım ya ilk önce. 3 adım yani 2 adım. Bakalım hızlandırır öyleyse. Şimdi devam edelim. <laughs> Ben yapacağım bu arada. Gün 3. Bir yandan da patatesler, bir yandan da dönerler. Duvarlar hapishaneye benziyor ama.
Ne istersen.
Ne istemezsin ki? Dur bakalım patates. Bir yandan da yedek patates pişsin. Bir yandan da sardım dürümü. Evet, üçünüze bir dürüm geliyor. Üçünüze aynı anda dürüm vereceğim. Buyurun buyurun. Verin paraları, verin paraları. Verin. Verin paraları. Verin. Güzel, güzel. Güzel. Sen de ver. Sen de ver. Yani kardeşim tekrar oraya girdi. Aynen oraya bu kapı sesi. Verdim. Patatesleri versene ne bekliyorum. Oo, tabii bu Hanzo aç hayvan olduğu için. Sus. Aç hayvan olduğu için. Sus dedim sana.
Ekonomi.
Hanzo'ya bak, mağara adamı sanki bana. Aha. Ulan bunun, ben oyunda görüyordum. Bunun burnunda sümük vardı. Hala da var. Benim oyunumda bile sümük var ya. Yürü git kardeşim. Sümüğünü sil öyle gel. Ben bu oyunu bakıp kertenkeleden gördüm. <laughs> Severim kendisini. Uzayın uzayın. Daha dilenci gelmedi değil mi? Yok yok yok. Var var ya. O tam şey ya. Neyse. Al uza. Kes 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 kes. Öf teyzeye bak. Lan piş piş.
<laughs>
Tabii
Lan ver. 30 saniye kaldı senin yüzünden, yok mu?
Hemen geliyor.
Patates bitti patates. Ben iki tane yapmışım, satayım bari, niye bekliyorsun? Abi o döner. Kes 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 kes. Patates ver. Bas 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 bas. Müşteri gelme müşteri. Yiyeceğim şimdi sana. Ya ben ilk bölümde güzel oynuyordum ya. Aynen evet. İlk defa çok kolaydı ya. Çok seviyorum ya. Bir de iki tane istiyorsun. Benim ben bu döneri buna satmayacağım ki. Ben bunu bir tane versem şöyle bitecek, beleş döner almış olacak. Ben yemem bunu malları. Vermiyorum hadi uza. Uza vermeyeceğim. Hop böyle alırsın. Başını alırsın. Neyse. Şey alacağım şimdi. Onu aldığım zaman reklam izliyorum, o yüzden ona basmayacağım. Bu 1 olur, 2 olur, 3 Immobile, 4 Rafa Silva. Neyse gene alamıyoruz lan. Neyse ya, o zaman bugünlük bu kadar olsun. Kaç zaten 13 yani. Bir bölüm daha yetişmez ya. Bir de buraya inceleyelim. Ayarlardan almış lan. Bu ne?
Müzik o.
Mikrofon. Bu da ses off. Okey. Tamam, bu ne? Ha, dil seçeneği. Tamam hadi.
Türkçe konuşalım.
Türkçe konuşacağız zaten. Nece konuşacaksın senin? Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah. Bu ne lan? Telefon titreşimi lan ne? Neyse. Dükkanda başka bir şey yok mu ya? Hırsızın gelmesine 17 gün var. Dilencinin gelmesine 7 gün var. Bu neymiş?
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Bence bunu bir alalım ya. Bunu bir alalım.
Sadece rahatlayın. Patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket eder. Döner ancak ızgara döner patates kızartma makineniz yavaş.
Bende öyle bir şey yok ki. Evet yavaş şu anda ama artık gelişti. Neyse. Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu daha birinci bölümde 2, 3, 4 finale kadar var. Bunu yapacağım bunun bir serisini. Ya isterseniz tabii ki de. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.